Herkese yeni bir ETS'den, yeni bir günden, online'dan selam arkadaşlar. Bugün Erdal amcayla görmüş olduğunuz gibi DAF X 105 var. Ben de Erdal'da da 105 var herhalde. Sende 105 mi var?
Evet 105.
Ha. Erdal'da da 105 var. Bendeki eski kasa, Erdal'daki de yeni kasa olmak üzere iki tane DAF'ımız var dostlar. Güzel bir DAF skin paket modu bulduk. Paketimiz bayağı bir güzel, keyifli. Bir de dedik Erdal'la dedik oyundayız zaten. Girmişken dedik hemen bir video çekelim. Güzel de oldu. Hemen sizlere ufaktan gösterecek olursam arkadaşlar. Direkt DAF'ın şirketi mağazasına gidiyorsunuz. Seçilen galeriye git diyorsunuz abi. Pardon. Çevrim içi satın al olarak gidin. İş olduğu için biz de gidemiyoruz. Buradan direkt önce satın alın. Ben bunu her araçlarda yapıyorum. Direkt önce satın alın, arkasından yapılandırın abi. Burada tabi özelleştir deyip direkt gireceğim. Çünkü bazen oyundan atmalar falan olabiliyor. Bilginiz olsun. Buradan ön kabini değiştirebiliyorsunuz. Yeni kabin olarak Erdal yapmış. Benim orta kabin veya düz kabin olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde şaseleri var. Şaselerini de kafanıza göre yapın abi. Zaten bildiğiniz üzere DAF'a yeni ses geldiği için DAF'ı kullanıyoruz. Biz de dedik en azından bir paketi var. Renk paketi. Mesela buradan şuradan tek paket alıp buradan kafanıza göre rengini değiştirebilirsiniz bak. Da şöyle yapalım. Aynen. Buradan istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Veya buradan çift renk yapabilirsiniz. Bak. Mesela şu şekilde yansımalı renkleri de var. Kafanıza göre girip yapabilirsiniz. Zaten orijinal DAF olduğu için istediğiniz şeyleri kendiniz yapıyorsunuz. Bilginiz olsun dostlar. Biz bugün iki tane skin paketi bulduk. Onları kullanalım istedik. Dediğim gibi DAF aracımız var. Bugün ne taşıyor Erdal amca?
Bal bal.
Bal bal.
Aynen.
Oyuncuyuz biz haritasındayız yine. Görmüş olduğunuz gibi. Bundan önceki videoda Mersin Antalya yolu yapmıştık. Gidebildiğimiz yere kadar gitmiştim. Erdal yoktu tabi. Bugün de Aydın Denizli yoluna doğru gideceğiz. Büyük ihtimal Konya'ya kadar gider miyiz bilmiyorum ama gidebildiğimiz yere kadar gideceğim. İnşallah Konya'ya kadar gideriz. Oradan da Aksaray'ı buluruz diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz hala kanallarımıza abone olursanız çok çok sevinirim. Erdal ve Halil diğer kardeş kanalların hepsini sağ üst kartlara ekliyorum. Oradan da abone olabilirsiniz dostlar. Saatimiz şimdi burada 20 ton bal var.
Saatimiz 18 diyor. Saati bir 10'a çekeyim abi ben. Heh. Çünkü parlak olsun, kaliteli olsun abi. Videoyu kötü çirkin işler yaptırmasın. O zaman yolumuza çıkalım Erdal Efendi. Kafanın iç kabini de bayağı boş ya.
Bir sıkıntı var bende.
Tamam, hallettin mi sorunu?
İnşallah öyledir, halletmişimdir.
Daha bir şey olmaz ya. Araçta bir kalkma sıkıntısı vardı Erdal'ın arkadaşlar. Onu hemen çözdük. Oyuncuyuz biz.
Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum, arkandayım. Oyuncuyuz bizim haritasındayız. Vay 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 vay. Yine koltuk ayarı falan yapmadım ama güzel duruyor koltuk ayarı. Uzun zamandır Erdal'la da video çekmiyorduk. Denk geldik, gece yarısı video çekiyoruz dostlar. Sizler de kanallara bol bol yorum yapmayı unutmayın yani. Aman devreci ya.
Yok yok, bir şey olmaz.
Sen nerelerdesin ya kaç gündür? Bayramı da yedin.
Ben buralardayım. Sen neredesin?
Biz de geziniyor, ne yapalım?
Nasıl geçti bayram?
Bayram mı? Boş geçti ya. İstanbul'da ye iç yat.
Bu ne kadar yatıyor ya? Bu fizik modunu yine kurdun değil mi?
Biz yok. Gerçek tırda her zaman bir fizik vardır.
Gerçekten buradan giderken yatar mı 50 ile? Kundi.
Yatar tabi la.
Tövbe 50.
Arkamızda 20 ton bal var ya.
Bir kavanoz içeri alaydın ya. Yerdik.
Aldım aldım. Yeni şirketin yeni tırları. Dorseleri verdiler, elimize gidiyor bakalım. Ben şöyle geçeyim de abi, arkadaki adama laf olmasın. Senin tır iyi gidiyor ha. Yeni kasa olduğu için mi?
Ne bileyim.
Sana yeni vermişler, bana niye eski verdiler?
Ya tecrübeli şoförü biliyorlar. Ondandır büyük ihtimal.
Tabii canım.
Geliyor musun ya? Haritada gözükmüyor burada. Geride kaldım yine.
Sorma ya, oyuncuyuz bizim haritasında şöyle bir sıkıntı var. Online'da arkadaşlar özellikle. İlk defa giriyor değil mi? Online'da sen başka yerde girdin mi hiç online'a?
Nasıl yani?
Halelerle falan oynadın mı? Yani biriyle falan oynadın mı hiç?
Gözüküyordu ya. Ne bileyim.
Ama 1.47'de hiç online oynamadık sanki seninle.
Oynadık be.
Allah Allah.
Oynadık da bak bak hiç dikkat etmedim oralara, bilmiyorum.
Vallahi dostlar oynayanlarınız falan varsa online yoruma yazarsa sevinirim. Mesela biz Erdal'la şu an online oynuyor. Single play, play'de. Yani normal olmaması lazım. TruckersMP'de falan zaten isimleri hepsinde oluyor. Diğer 1.46'da da hiçbir sıkıntı yaşamadım ama 1.47'ye geçtiğinde mi böyle ya da modlar mı çakışıyor bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yoruma yazarsa sevinirim. Bunu çıktıktan sonra yine deneriz. Ben hemen arkandayım şu an. Benim aracı görüyor biliyor musun peki?
Görüyorum. Aynadan görüyorum.
Tamam, aracı görüyorsan sıkıntı yok.
Güzel yollar var ya Türkiye haritasında.
Türkiye haritası bayağı bir güzel yolları var ya. Konya'ya kadar gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Zaten Denizli'ye yaklaştık. Bas istersen basabildiğin kadar.
Tamam.
Tabi o kadar basma. Bizde fizik modu var. Yan yatarız.
Aynen.
Soldan. Soldan baltırak geçti, gördün mü?
Ha.
Bu arada OBS'e bir ayar yapmışım. Manyak duruyor. Renkler çok canlı duruyor ya.
Allah Allah. Bana da yaparız.
Ayarlarız.
Bugün bir video attım. HD yüklenmedi hala. Bilmiyorum niye.
Arada o yapıyor. Büyük ihtimal o askıda kaldı. Sen onu sil, tekrardan yükle.
Bir de bana sor. Kota var.
Sorma ya. Bende kota var ama yapacak bir şey yok. Senin o bir ara bende de olduydu.
Güzel bir video çekmiştim ya. Gelebiliyor musun?
Tamam videoya geliyorum da sen bastın gittin ya.
Aa, sabit diyorum 90'a ya. 85'e.
Geldim geldim.
Ben geç geldiysen.
Adam frene bastı la. Lan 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 ben de aşağı ineceğim senin yüzünden ha.
Ben ne yaptım, ben adam yavaşladı, ben de adam geçtim. Sen aşağı iniyor musun?
Ben seni aşağı inecektim. Bir an şaşırttım. Herhalde dedim düz mü gidecek aşağı mı inecek?
Ama maviliği bir kaldırmazsana yolda. Bomboş yolda durdu.
Vallahi ben de şaşırttım. Bir an heyecanlandım.
Ben aracı otomatik mi kullanıyorum?
Yo.
Allah Allah.
Ne oldu ki?
Benim motor yüksek o zaman. Benim motor bu kadar yüksek değil.
Kaç tane motor?
400 falan herhalde.
510 bu da ya. Arkamda değil misin sen?
Biraz gerideyim.
Az bas da ben 84'e sabitledim.
Tamam basıyorum ben.
Bak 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 mavi arabaya bak.
Seni geçmeye çalışıyor değil mi?
Levyeyi alır inerim aşağı. Terbiyesiz.
Hadi la.
Ne oldu?
Benim de önümde mavi Mazda var bir tane. Geliyor sana da. Bas bas geldim ben.
Sen öne geç öne. Ne güzel gidiyor böyle ya.
Vallahi ya. Dün oynadığım harita çok iyiydi.
Mazot mu var?
Bu arada senin arkada iyi zıplıyor ha. Şeyden geçerken mazot var.
Ha, zıpla.
Şey yapacak mı?
Geçemedin. Aha. Nasıl geçtim sen?
Ya arka sallanıyor mu? O yüzden bak dedim.
Üf, acayip sallanıyorsun sen.
Ya baksana ya.
Çok güzel ya.
İyi sallıyor kendini. Fizik olacak abi. Araçta fizik olmayınca bir işe yaramıyor ETS'de ya.
Doğru.
Ne oldu geçmedin? İleri vuracağım.
Yo, yo ben sabitledim gidiyor.
Ha. Benim aracın deposunu full vermişler.
Benimki de.
Rampa var bas. Dün Iveco'yu gördün mü dün? Rampayı çıkamadım ya la.
Ne olmuş? Yok öyle mi çektin dün?
Ha.
Ben niye görmedim? Ya da fark etmedim.
Vay be.
Oğlum izledim mi? Fark etmedim kamyonu.
Vay be.
Çıkmadı mı rampayı?
Rampada kaldım ya.
Anam anam anam. Lan desene. Arkandan geliyordu.
Yavaş ya.
Bir gördüm dorseyi.
Dedin ki bu.
Aha dedim. Araba götürüyor bayatır.
Önümde tüpçü var ya. Adam dikkat, ateşle yaklaşmayın demiş. Ay bir de sola sağa geçsen de. Biz de geçsek gözünü yedim. Doğru gidiyor herhalde.
Herhalde doğru gidiyor.
Bilmiyorum, yol başka yerlere götürüyordu.
Önde bir tüpçü daha var. Hadi dayı, hadi dayı.
Bir fren yapmışım. Üf.
Niye?
<laughs> Kafa arka seninle yamuluyordu vallahi. Ne kadarlık bir yolumuz kaldı?
324.
Oo, Konya'ya daha var.
Döneceğiz ama bakalım geçebiliyor mu? Geçemeyeceğim abi. Geç abi sen geç abi.
Düz devam ediyor sanki.
Aynen. Döneceğiz buradan. Ben de öyle. Adam da döndü.
Ha.
Yanlış gidiyorsak söyle.
Yo yo doğru.
Ya pedalı yapıştırmıştım. Kayıyor. Ondan biraz sıkıntım var. Kurtuldu konvoydayken.
Aa, Allah kahretmesin.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Direksiyon benim 360'tan 480'de mi acaba?
Benimki otomatik şey algılıyor la. Farming'e gidince 360 oluyor. Buna gelince 900.
Allah Allah.
Ha? Öyle uygun şey var ya, uygulamada gösteriyor ya. Şu oyunda böyle olsun, bu oyunda böyle olsun diye.
Hmm.
O yokuşta kalmış arabalar. Eyvah eyvah. Vallahi kaldı.
Hadi.
Çok yavaş gidiyorlar. E biz de kaldık. Abo. Hadi 3'le gidiyorum. 3'ten de düştüm. 2'ye düştüm. Lan 1'e düşeceğim.
Ben 5'te çıkmaya çalışıyorum şu an.
1'e düştüm. <laughs>
Ben 5'te çekiyorum lan.
Ya nasıl 5'te ya?
Vallaha.
Çıkabildin mi yokuşu?
He.
Hızlı gelmiş dursun öyle yaparsın.
Sen arkada peşlerine takıldıysan.
Ha takıldım, doğru doğru.
Peşlerine takılınca öyle oluyor ya.
Sen ekran kartı durayım mı eskisi?
Sattım gibi bir şey.
Vallahi mı? İyi, hayırlı olsun.
Hı. Niye, ne oldu?
Ne bileyim, belki ben alırdım ya. 2 sene sonra.
Ha, 10 seneye bıraktı.
<laughs> Bu yol kötü, dikkatli gel.
<laughs> Bana öyle geliyor. <laughs> Önümüz sıkıntı.
Bas dayı ya. Ana helikopter hastane lan bura. Vallahi hastane. Dayı yürüsene. Ya bunlar hiç halden anlamıyor. Hastane mi bura?
Bilmiyorum ki. İş yeri gibi falan bir şey de olabilir.
Helikopter var.
Niye lan helikopter olan yer hastane mi?
Helikopter var.
Ali mi? Ne Ali'si?
Bizim Ali helikopterciydi. Geç geç.
Geçeceğim tabi la.
Geçersin geçer.
O virajda saldım kendimi. Yalnız burada sıkıntı büyük.
Ay.
Ay kolay gelsin.
Allah.
Ay kolay gelsin. İşimiz acele biliyor musun? Tır bizim arkadaki yük firmanın da.
Ha.
Geldin mi?
Hız, yavaşladıysa hızlanmaya çalışıyorum. Ben giderim sen git. Şey ben gelirim sen git.
Oo, buralar da çok güzelmiş ya. Trafik var, yavaş gel. Ya Türkiye'de yaşadığımız belli ya. Yolun ortasına araba bırakıyorlar ya.
Ha.
Sağda gelirken görürsün.
Arkandan.
Gördün mü sağdaki duran arabaları?
Ha.
Ulan bir de trafik var diyorum. Arabaları bilerek bırakmışlar oraya.
Geç şu dayı.
Basıyorum da o da basıyor.
Yol tek oluyor herhalde. Eyvah eyvah.
O bana kıracak.
Sıkışacağım. Aha vurdu. Allahu Ekber. La bak. Ulan Cumhur.
O bana vuracak. Sana vurmadım değil mi?
Yok. Anam anam anam. Kaydı kaydı.
Gördün değil mi nasıl sıkıştırdı beni?
Ha lan.
Ulan dedim duracak. Durmadı lan.
Bana fren yaptım.
Allah'tan ucu ucuna girdim ha.
Bana fren yaptım ama kayıyor pedal.
Sen gaza bas.
Aynen vallahi kayıyor.
Ben sana bir akıl vereyim mi?
Heh. Ben yapıştırdıydım la onu. İyi yapıştıramamışım.
Altına o şeyler var. Köpükler var ya, köpük.
Ha.
Ondan koy.
Strafor mu?
Aha.
Lan ben huylanıyorum bundan, dur ya.
Hadi. Sesinden mi? <laughs>
Ben iyi yapıştırmamışım. Ben silikonla yapıştırıyorum ya, yapıştırırım.
Evet, kocuyu alacaktım.
Silikon.
Vallahi var ya.
Aldım bir dudak. Allah.
Aldın mı biz bir dudak?
Ha.
Görüyorum, geliyorsun sen. Burada rampa ha. Oo, yeni kasa Mercedes geliyor sana doğru.
3-4 tane tır geleceğimiş güncellemelerde.
İnşallah. Yeni bir İberya DLC geldi harita.
Gelmiş neresi bilmiyorum. Balkan İskandinavya mıydı neydi ya?
He, İskandinavya.
Kaçak ki?
Bilmiyorum ki, fiyatına bakmadım da. Bugün günlerden pazar 23 Nisan dostlar. Bugün itibariyle harita gelmiş. Halil söyledi bize de. Ama fiyatında ne bir şey var bilmiyorum. Direkt Steam adresinize gidip oradan bakabilirsiniz. Uygunsa alın derim.
Biz Anadolu timdeyiz. Timin üyelerini alacak Halil de.
Tabii canım, Halil'in alması lazım. Şimdi Halil herkese sürpriz yapacak.
Aynen.
Halil'in de bu arada doğum günüydü. Buradan da doğum günü kutlu olsun Halil Bey'e.
<laughs>
Hediye olarak da bize harita alacak işte.
Aynen. Anam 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 fren yaptım ayım.
Önümde araba var, yavaş gel. Kafa kafaya gidiyorum çünkü adamla. Ya bu adam niye gitmiyor?
Ne bileyim baksana kornaya.
Önünde trafik ya oluşturdu ya.
Vallahi ya.
Yavaş gel. Ben şu yol çiftliğe dönse bari de. Ama var ya, burada da oyuncuyusbis'in yaptığı yollarda eğimler falan var ya, gerçekten güzel olmuş ya.
Aynen. Bak ben gelirsem bu adamı geçerim, yoruldum fren tutmaktan.
Ben de geçeceğim şimdi.
Katliam yapacağım ya.
Adam bastı bas.
Anladı benim duyacağımı.
Vallahi duydu herhalde. Bu arada 22. dakikanın içerisindeyiz dostlar. Ben geçtim onu.
Of.
Geçemedim, geçemedim. Yavaş gel.
Allah Allah.
Bu adam manyak ne yapmış lan? Ben onu geçtim Erdo, geç istersen.
Bas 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 bas. Sağ ol abi sağ ol.
Manyağı gördün mü? Önümdeki araba trafiği durdurmuş.
<laughs>
O araba durdurunca dedim ben de gireyim. Abi arkadaki yapmadı, öndeki yaptı.
Aynen.
Polis gitti ama. Baksın orada bir kaza olacaktı. Olay.
Aynen. Bas bas bas.
Basıyorum basıyorum. Ne kadarımız kaldı?
150.
Saat?
2 saat. Oy oy oy.
Ay maşallah.
Uf. Ne yaylan iyi be.
Vallahi iyi sallandık, yaylandık.
Bak bak.
Yavaş yavaş, aman abi, aman.
Oy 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 oy. Allah. Ben bir havalandım.
<laughs> Az önceki yeri gördün mü? Nasıl zıpladı?
Çok güzel ya.
Aha yol çiftledi.
Çiftledi de.
Aslanım. Bas bas.
Ben basıyorum da sen gitmiyorsun ya.
Yol teke düşmeden bas.
Bas bas.
Ben basıyorum.
Arkandayım.
Az önce yapay zekayı gördün mü?
Ha öne geçsen. Gördüm ona ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Adama baktım, adam havalarda uçuyor.
O Red Bull içmiştir.
Soldan. Vallahi Red Bull mu içti, Ice mi içti bilmiyorum da.
Dur dur Volvo abi dur. Aferin. Dafa yol vereceğim.
Ey yavrum. Bizdeki daf gerisi laf diyor ha.
Tabii canım.
Aa buraya girek ya. Şuradan bir şirketten bir öteber alayım da.
Olur.
Bizimkiler Shell plan değil değil mi? He, Fosfetmiş. Tamam.
Aynen.
Şuraya girek. Oradan sonra da yükü bırakırız. İkinci yüke devam ederiz. Aa böyle durdum. Devamına gerek yok dostlar. Zaten çok uzun video yapmaya gerek yok. Gece yarısı çekiyoruz. Normal video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Erdal senin eline koluna sağlık.
Ne demek senin?
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.